Trabzonspor'a Bakış YouTube kanalına hoş geldiniz. Değerli izleyenlerimiz, bugünkü videomuzda sizlere Trabzonspor'un bu sezon elde ettiği şampiyonlukta en büyük pay sahibi olan Uğurcan Çakır'a gelen astronomik bir tekliften bahsedeceğiz. Ayrıca Trabzonspor'dan ayrıldıktan sonra ayrılır ayrılmaz Beşiktaş'ın talip olduğu oyuncuyla ilgili bilgiler vereceğiz. Ayrıca Trabzonspor'un hücum hattına transfer etmek istediği yerli bir oyuncuyu sizlere ifade edeceğiz. Ayrıca Trabzonspor'un talip olduğu ve gerçekten Türkiye Ligi'nde de oynayan, Avrupa'nın da üst düzey liglerinde görev yapan bir futbolcunun Trabzonspor talip olduktan sonra açıklanan fiyatıyla ilgili değerlendirmelerde bulunacağız. Ayrıca Trabzonspor Fenerbahçe ile bir futbolcunun yarışında daha kıyasıya bir mücadelenin içerisine girecek. Bu konularla ilgili ayrıntıları videomuz içerisinde sizlere aktaracağız. Videomuzu izlemeden önce kanalımıza abone olmayı ve abone olduktan sonra da bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Hatırlatmamızı sizlere yapıyoruz. Evet, Trabzonspor'da bu sezon oynadığı futbolla taraftarlar tarafından beğenilen ve başarılı olarak değerlendirebileceğimiz kiralık bir oyuncu vardı, Denswil. Ve Denswil'le sezon bittikten sonra Trabzonspor masaya oturdu ve Denswil'in istemiş olduğu 1,5 milyon euroluk tekliften sonra Trabzonspor masadan kalktı. Trabzonspor'un teklifi 1 milyon 150 bin euro civarındaydı. Kiralama bedeliyle beraber geçen sezon almış olduğu ücretti. Ve Denswil bu teklifi kabul etmedi. Trabzonspor'da teklifi yükseltmeyeceği için de taraflar anlaşmadan masadan kalktı ve Denswil'e bu kez Beşiktaş'ın talip olduğunu ifade edelim. Beşiktaş Denswil'le görüşüyor ve transfer etmek istiyor. Malumunuz olduğu üzere Trabzonspor şampiyon olduktan sonra Trabzonspor'un tüm futbolcularına Süper Lig'deki birçok kulüp talip oluyor ve almak istiyor. Tabii ki bu başarının getirdiği bir sonuç. Bakalım zaman neyi gösterecek. Tabii Trabzonspor'un da önümüzdeki sezon daha başarılı olmak için transferde yaptığı çalışmalar ve girişimlerde devam ediyor. Daha önceki videolarımızda sizlere ifade etmiştik. Beşiktaş'ta Güven Yalçın sözleşme yenilemedi. Beşiktaş kulübü onunla yeniden sözleşme yapmayacak ve Trabzonspor Güven Yalçın'ı listesine almıştı. Trabzonspor yine bir futbolcuyu daha, yine üç büyüklerden bir futbolcuyu daha gündemine aldı. Trabzonlu oyuncu Halil Dervişoğlu'nu Trabzonspor transfer edebilir miyiz diye çalışmalara başladı. Bakalım bu nasıl sonuçlanacak? Halil Dervişoğlu biliyorsunuz Trabzonlu bir futbolcu. Her dönemde Trabzonspor'a transferi gündeme gelmiş ama bir türlü transfer olmamış. 2 sene Galatasaray'da kiralık oynamak suretiyle Türkiye'de futbol hayatını sürdürmüştü ve artık daha tecrübeli bir futbolcu konumuna geldi ve Trabzonspor önümüzdeki sezon alternatifli bir kadro oluşturmak düşüncesinden ötürü Halil'i de transfer etme çalışmalarına başladı. Güven Yalçın bir taraftan, Halil Dervişoğlu bir taraftan, tabii Trabzonspor'un transfer ettiği ve şu ana kadar hiç oynamadığı, hiç görmediğimiz genç oyuncular da var. Yani bunların da olduğunu dikkate aldığımız zaman Trabzonspor'un bu transferlerde sayısal olarak çokluktan çok nitelik ve nicelik olarak en iyi oyuncuyu bulması gerekiyor. Bu anlamda da hem teknik heyetin hem de yönetimin işinin zor olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Gerçekten Trabzonspor'un kadrosu çok geniş ve yeni oyuncuların katılımıyla daha da genişleyecek ve bunların içerisinden en iyiyi Trabzonspor'un bulması ve bunları yaparken de en ekonomik yöntemi uygulamaya koyması gerekiyor. Bu açıdan işler zor ama biz teknik heyete ve yönetime bu anlamda en doğru kararı vereceğine inanıyoruz. Evet, Trabzonspor'da başka kim var? Trabzonspor tekrar Eren Elmalı alternatifine döndü. Çünkü önümüzdeki sezon 7+4 kuralının uygulanması durumunda Trabzonspor hücum hattındaki oyuncuları daha çok yabancı ağırlıklı oynattığı için defans hattında daha fazla yerli oyuncu oynatma zorunluluğuyla karşı karşıya kalabilir. Bu nedenle Eren Elmalı tekrar Trabzonspor'un gündemine geldi. Şöyle bir durum var, onu söyleyelim. Eren Elmalı ile ilgili Fenerbahçe'nin de bir girişimi vardı ve Fenerbahçe Eren Elmalı'nın kulübüyle de görüştü. Fenerbahçe açısından şunu söyleyelim. Eren Elmalı'nın menajeriyle Mesut Özil'in menajeri aynı kişi. O yüzden menajerin Fenerbahçe'ye daha yakın olmasından ötürü Fenerbahçe bir adım önde gözüküyordu. Trabzonspor'da İstanbul'da Kasımpaşa Kulübü'nü ziyaret etti ve bu ziyarette Eren Elmalı konusu tekrardan gündeme geldi. Fenerbahçe'nin Eren Elmalı için 3 milyon euro artı takasta futbolcu teklifi var. Trabzonspor için 3 milyon euro rakamlarına çıkmak zor değil ama Trabzonspor ekonomik olarak bu işleri yürütmeye çalışıyor. Yani az masrafla oyuncu transfer etmek istiyor. Bakalım zaman ne gösterecek ama Trabzonspor'un da Eren Elmalı konusunda kararlı olduğunu ifade edelim. Ve bu sezonda Eren Elmalı 35 maçta 1 gol 4 asistlik bir katkı yaptı 21 yaşındaki oyuncu.
Evet, diğer transfer hareketliliği Trabzonspor biliyorsunuz stopere bir oyuncu transfer edecek. Denswil ya da Edgar Lee'den birisi olacaktı. Denswil istemiş olduğu rakamla birlikte bu şansını kaybetti. Geriye kaldı Edgar Lee. Edgar Lee ile ilgili de yani kafalarda bir takım soru işareti var. Sakatlığının ne zaman geçeceği, ne zaman tam kapasiteyle oynamaya başlayacağıyla ilgili sorular bir türlü giderilemedi Trabzonspor'da ve bu nedenle alternatif bir stoper arayışı da var Trabzonspor'un ve bu noktada Lyon'la sözleşmesi biten Denayer gündeme geldi. Denayer biliyorsunuz 2 sezon Galatasaray'da kiralık olarak oynadı. En son Lyon'da oynuyordu. Manchester City'de oynadı. Yani üst düzey takımlarda forma giyen bir oyuncu, 26 yaşında bir oyuncu. Hem sağ stoper hem sol stoper hem sağ bek olarak oynayabilen bir oyuncu. Yani biraz da yönlü bir oyuncu. Bu oyuncu da Trabzonspor'un transfer gündemine girdi. Fiyatı soruldu Denayer'ın. İlk etapta 4 yıllık bir sözleşme, 3,5 milyon euro maaş artı imza parası artı bonuslar gelince Trabzonspor için bu transfer olmaz gibi bir noktaya geldi. Ama eğer futbolcunun fiyatında bir düşme olursa, yani 2-2,5 milyon eurolar civarına düşerse Trabzonspor için bu futbolcunun da transfer edilmesi gündemdeki yerini güçlenerek koruyabilir. Ama bugün itibariyle teklif edilen rakamın Trabzonspor'un limitlerinin çok üzerinde olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Evet, konuşmamızın da başında söyledik, Trabzonspor'un bu yıl elde etmiş olduğu şampiyonlukta bir numaralı pay sahibi olan oyuncu Uğurcan Çakır. Yani Uğurcan Çakır'ın Trabzonspor'dan gitmesi demek, Trabzonspor'un sadece kaleciyi değiştirmesi demek değil. Önündeki stoper hattını, defans hattını ve ön libero hattını da ciddi anlamda güçlendirmesi gerekiyor. Bakın, Trabzonspor bu sezon şampiyon oldu. Uğurcan Çakır inanılmaz bir performans gösterdi. Uğurcan Çakır'ın kalibresinin biraz daha altında bir kaleci olduğunda Trabzonspor'un yemiş olduğu gol sayısının ne kadar olabileceğini az çok sizler de tahmin edebilirsiniz. Ya da Uğurcan Çakır'ın maçın gidişatını çevirdiği, kurtardığı penaltıyla karşı karşıya pozisyonlarda yaptığı reflekslerle Trabzonspor'a ne kadar puan kazandırdığını ve şampiyonluğa ulaşmada Trabzonspor'un işini ne kadar kolaylaştırdığını anlatmama gerek yok. O nedenle Uğurcan Çakır'ın gitmesi durumunda Trabzonspor'un stoperlerini de güçlendirmesi, sağ bekini, sol bekini güçlendirmesi, ön liberolarını orta sahalarında güçlendirmesi bir zorunluluk Trabzonspor için. O nedenle Uğurcan Çakır'ın transferi konusunda Trabzonspor gelecek olan teklifin büyüklüğünden daha çok Yerine koyabileceği oyuncuyu bulması zor gibi gözüküyor. Ve Benfica kulübünden Portekiz Ligi'nin bu yıl üçüncüsünden bir teklif geldi. Benfica biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi'nin de müdavimi olan takımlardan bir tanesi ve bu yıl ligini 3. sırada bitirdi ve Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılamayacak. Avrupa sıralamasında Portekiz 6. sırada olduğu için iki takımını direkt Şampiyonlar Ligi'ne, bir takımını da Şampiyonlar Ligi ön elemesine gönderiyor ve Benfica bu yıl Şampiyonlar Ligi ön elemesi oynayacak ve mutlaka ama mutlaka Şampiyonlar Ligi'ne kalmak istiyor. Bu nedenle de kalecisinin çok iyi bir kaleci olmasını istiyor ve bu noktada Uğurcan Çakır'ı istiyor Benfica ve teklif etmiş olduğu rakam gerçekten çok yüksek. Uğurcan'a bu zamana kadar gelen en yüksek teklif 12 milyon eurolar civarındaydı. Benfica bunu ikiye katladı ve Benfica Uğurcan Çakır için 25 milyon euroyu gözden çıkarmış durumda. Portekiz basını bunu yazdı ve Portekiz basını Benfica'nın Uğurcan Çakır'ı transfer etmekte kararlı olduğunu ve gözünü de kararttığını yazdı. Bakalım zaman ne gösterecek Uğurcan Çakır'ın gitmesiyle ilgili. Hani kulübün ekonomik göstergeleri, evet, Uğurcan Çakır'ın gitmesi eğer ederini bulursa gitmesini gösteriyor ama takımın gerçekleri ise Uğurcan Çakırsız bir Trabzonspor'un sadece kaleci transferiyle değil, ön bölgeye de yapacak olduğu güçlü transferlerle ancak geçen senenin başarısına ulaşabileceğini ortaya koyuyor. Bu nedenle de sıkıntılı bir karar, bıçak sırtı gibi bir karar vermek bir, satmak bir karar, satmayıp elde tutmak ekonomik anlamda bir kayıp getirir mi? O ayrı bir karar. Sonuç olarak Trabzonspor yoluna devam edecek Uğurcan Çakır'la ya da Uğurcan Çakırsız. Evet, bugünkü videomuzun bu şekilde sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı ve abone olduktan sonra da bildirimleri açmayı ihmal etmeyin diyor. Saygılar sunuyoruz. Hoşça kalın.